Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'taki canlı yayın sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Güvenlik duvarında R T M App protokol açık olduğuna emin olun. Akıllı mobil telefonlarda bağlantı şeklini kontrol ediniz. üç G veya dört G olduğuna emin olunuz. Tabii ki ileriki sürümde beş G geldiğinde bu beş G'de kontrol edin. Düşük bağlantı olduğunda canlı yayına giriş problemi yaşayabilir. Bunları kontrol ettikten sonra hala canlı yayınlarda sorun yaşıyorsanız Facebook'un support bölümünden detaylı olarak destek talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.